Sanju patronu yerine kaçırılıyor. Pari, annesiyle gelir. Gurpreet ondan bu konuda konuşmamasını ister. Bu sırada Parminder'in kocası bir numaradan aranır. Arayan Satya'dır ve ona, Sanju'yu iyi yetiştirdiğini, çok zeki olduğunu ama kendisinin yoluma çıktığını söyler. Parminder ona, sen kimsin diye sorar. Satya ona, Sanju'nun yanında olduğunu, her şey yolunda olduğunu ve sadece bilgilendirmek için aradığını söyler. Gurinder, ne istiyorsun diye sorar. Neti, ona dokunmaya cesaret etme der. Satya ona, her şeyin onların elinde olduğunu, sadece 25.000 ödemeleri gerektiğini, Mehra yerine Sanju'yu kaçırmak zorunda kaldıklarını, 24 saatleri olduğunu söyler. Parminder, ne yapacağız diye sorar. Pari dışarı koşar. Daha sonra Pari, Bay Mehra'nın evine gelir ve Mehra'ya, Sanju'nun onun yerine kaçırdıklarını bildiğini söyler. Mehra ona evet özür dilerim der. Pari ona, 25.000 istiyorlar der. Mehra şok olur ve ona, benden 20.000 istediler, ödemeyeceğim. Rahat ol, polis onu yakında bulur diye söyler. Pari ona, nasıl rahatlayabilirim, bu projenin riskli olduğunu biliyordun. Ama onu tehlikeye attın ve şimdi onu kurtarmaktan vazgeçiyorsun diye söyler. Bay Mehra ona, bu miktarı ödeyemem, polis işini yapıyor der. Pari ona, ödemeyecek misin diye sorar. Mehra, ödemeyeceğim der. Pari ona tamam, kimin için çalıştığını öğrendik, onu kendim kurtaracağım der. Bayan Mehra, Pari'nin neden Sanju'nun karısı gibi davranıyor, Neti onun karısıdır diye söyler. Bu sırada Neti endişelidir ve Sanju'nun günlüğünü arar. Bebe Neti'ye, günlüğün içinde ne var diye sorar. Neti ona, arkadaşımın telefon numaraları bana yardımcı olurlar. Bazı iş adamı tanıyorum, yeraltı dünyasıyla bağlantılı bir adam var ve bize yardımcı olabilirler diye söyler. Bebe ona, çok tehlikeli değiller mi der. Neti ona, Sanju için her şeyi yapabilirim, Sanju için endişelenme der. Bebe onu kurtarmak zorundasın, sen onun karısısın. Bu sefer Pari'nin kazanmasına izin verme. Pari bu sefer kazanırsa, bu evi o yönetecek, bu sefer hata yapma diye söyler. Neti hata yapmayacağım der. Bebe Neti'ye, sen benim kızım gibisin, hakkını alana kadar bu evden gitmeyeceğim diye söyler.
Bu sırada Pari yoldadır ve Rajiv'i nerede arayacağını merak eder ve bir taksiye biner. Pari, kaçıran kişinin arkasında otobüs varmış gibi çok fazla korna sesi olduğunu fark eder ve sonra Pari, telefonla Neti'yi arar. Neti telefonu açmaz. Pari bu sefer telefonla Monty'yi arar ve Monty'ye otobüs duraklarını sorar. Monty Pari'ye, oraya geliyorum der. Pari sürücüye, durakları kontrol etmesi gerektiğini söyler. Taksi şoförü ona 3 durak olduğunu söyler. Bu sırada Satya, Rajiv'e kimsenin onu umursamadığını, kimsenin onu kurtarmaya çalışmayacağını söyler. Sanju, Pari ve Neti'nin kendisini aradığını düşünür. Satya dışarı çıkar. Satya endişelenir ve adamları Vikram'ın kendilerini öldüreceğini söyler. Satya ona, biz tetikçiyiz, o değil, Sanju'nun yüzünü sakla der. Vikram içeri girer. Satya Vikram'a, Sanju'yu Bay Mehra olduğu yalanını söyler. Vikram ona, Mehra'nın yüzü neden gizlediğini sorar. Satya ona, böylece kimse için bir ipucu alamaz der. Bu sırada Parminder ve kocası Sanju için endişelenirler. Parminder neden sürekli başımıza sorunlar geliyor? Ben çok endişeliyim birisinin bütün bunları yaptığını. Ama bunu kim yapacağını söyler. Bu sırada Bebe, evlerini nasıl soyduğumu görecekler diye düşünür. Neti yanlarına gelir. Neti, Parminder'e iyi kaynaklara sahip birini tanıyıp tanınmadığını, kendilerine rapor hazırlamada yardımcı olabilecek bir politikacı tanıyıp tanıyamadıklarını söyler. Parminder kocası haklı olduğunu, yardım almaları gerektiğini söyler. Parminder evet der. Bebe, Monty ve Sanju'yu aynı şekilde sevdiğini biliyordum der. Parminder ona, evet tekrarlamana gerek yok der. Bu sırada Vikram, Mehra olduğunu düşündüğü Sanju'ya karın senin için endişelenmediğini söylüyor. Sana benimle uğraşmamanı söylemiştim. Burada ölmek mi istiyorsun diye sorar. Sanju ona, kendisinin Mehra olmadığını söylemeye çalışır. Vikram ona, kendisine bir sözleşme bırakabileceğini söyler ve bir hançer çıkarır ve ona, eğer sen ve karın anlaşamazsanız çıkamazsınız der. Satya Vikram'a, biz hallederiz, kimse seni görmeden buradan gitmelisin diye söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.